You dealing with the body of cash, or you dealing with the boss? Is there? And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max with the D J.
Fenerbahçe büyük rakibiyle bir kez daha karşı karşıya geliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bugün takımının renklerini taşıma, gurur, taraftarlık günü. Bugün sahada her şeyin yaşanabileceği bu karşılaşmada galip gelme günü.
And please welcome our lads to the field.
Her zamanki soruyu sorma zamanı geldi. Bu sefer kim kazanacak? Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Bu karşılaşmanın önemi büyük.
Eskiden dostluk derbisi diye bir şey yoktu. Rakipler arasındaki mücadeleyi hizada tutmak zordur. Yani ortalık darmaduman olacak demiyorum ama işlerin kızışması mümkün.
Maç başladı. Fenerbahçe Trabzonspor'a karşı. Fırsata dönüşebilir. Trabzonspor paslarla ilerlemeyi deniyor. Tam ortaya. Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu. Szymanski. Szymanski. Anthony Nwakaeme. Pas isabetsiz. Onuachu. Anthony Nwakaeme. Oleksandr Zubkov. Sol kanattan güzel koştu.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
İki tarafta pek risk almak istemiyor gibi görünüyor. Evet, ölçüp biçip oynadı. Bitirebilecek mi? Topa doğru yarış başladı adeta.
İyi bir kontratak fırsatı.
İleriye doğru güzel bir ara pas. Büyük bir fırsat. Şut deniyor. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Ve avantajı ele geçiriyorlar. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Evet Gökhan, savunmanın bu bonkörlüğünün karşılıksız kalmayacağını hepimiz biliyorduk.
The goal scorer for Fenerbahce after sixteen minutes is number ten.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Ara pasın hareketleniyor. Bitirebilecek mi? Bakalım ilk kim yetişecek? Amrabat. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor bir sıfır. Nelson Semedo. Ve müdahale geldi. Amrabat. Szymański. Anthony Nwakaeme. Trabzonspor isabetli paslar yapmayı başardı. Bu sefer olmadı. Okay Yokuşlu. Oleksandr Zubkov. Takım arkadaşını yolladı. Oleksandr Zubkov pası yakalamak istiyor. İsmail Yüksek alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Güzel fırsat, ne yapacak? Okay Yokuşlu. Onuachu topun peşini bırakmıyor. Nelson Semedo. Szymański, ilginç bir top geldi. John Duran! Ve topu ağlara yolluyor. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Fenerbahçe kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Fenerbahçe skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Davetkar bir top. Szymański. Amrabat sol kanada oynadı.
Uzaklardan deniyor. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Szymański çok önemli bir müdahale. Onuachu başarabilecek mi? Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Depara kalktı. Visca. Okay Yokuşlu. Arseni Batagov.
There will be one minute added time.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Anthony Nwakaeme. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Welcome to the field, our players.
Yeniden bir aradayız.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok. Bir sonraki gol çok önemli.
Skriniar. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Yola devam. Onuachu!
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Kurtulmayı başardı. Denemek istiyor. Oosterwolde. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Oosterwolde. Amrabat. Oosterwolde. Szymański. Szymański.
Çok geride oldukları doğru ama en azından farkı kapatmak için çaba göstermelerini beklerdim.
Güzel bir pozisyonda. Tam da istediği yerde. Szymański offside pozisyonunda. Anthony Nwakaeme. Visca net ve isabetli paslar.
Amrabat diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Cengiz Ünder. Aradan bir pas. Güzel mücadele etti. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Onuachu ayağını uzatıyor. İlerleyecek bir yol buldu. Onuachu yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. İlerliyor. Szymański.
Fenerbahçe orta sahada top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor. Akışkan ve ısrarlı bir futbol oynamakta zorlanıyorlar.
Substitution for Fenerbahçe, number fifty-three.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Coming on to replace him is number thirty-five.
Amrabat birilerini arıyor. Ani bir kontratak şansı. Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Takımını kurtarmayı baş... Gol şansı.
Yani böyle bir durumda kaleciye şapka çıkarmaktan başka ne yapılabilir ki? Muhteşem bir müdahale.
Nelson Semedo. Neredeyse yetmiş beşinci dakikaya geldik. Pasını verdi. İleriye doğru güzel bir ara pas. Oleksandr Zubkov. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Ve top kalecide. Mustafa Eskihellaç. Vişça. Çok güzel bir top. Gücünü gösterdi. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Ve top uzaklarda. Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Substitution for Fenerbahçe, number ten,
Skora adını yazdıran isim şimdi oyundan alınıyor.
Bugün elinden gelen her şeyi fazlasıyla yaptı ve bunun karşılığını da aldı.
number twenty, Under. Coming on the field, number nineteen, En-Nesyri, number seventeen.
Hoca onun biraz yorulduğunu fark etmiş olacak ki bu değişikliği yaptı. İsabetli bir karar bence.
Progress.
Seri paslaşmalar. İşte orta. Kafayla deniyor. Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir.
Çok yazık oldu. Oyunun gidişatını değiştirebilecek bir fırsat kaçtı.
Amrabat.
Trabzonspor gerçekten rakibinden kötü bir futbol oynuyor. Efor açısından zayıf kaldılar ve şu bulundukları durumda kendilerinden başkasını suçlamaları doğru olmaz. Yine de henüz pes etmediler ama işleri zor.
İrfan Can Kahveci. Kendine güveni tam.
İrfan Can Kahveci biraz fazla düşündü gibi. İçgüdülerine güvenmesi gerekiyordu.
Son beş dakikaya girdik. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Aradan geçti. Fenerbahçe topu tekrar alıyor. Çam. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Güzel bir pas geldi.
Two added minutes has been indicated.
Out. Artık süreyi doldurmaya oynuyorlar ve sürenin de neredeyse dolduğunu söyleyebiliriz. Ve maç bitti. Hayal kırıklığı yaratan bir maç oldu. Düzenli ve başarılı bir futbol oynadıkları anlar olsa da rakipleri daha iyi oynadı ve kazanan taraf oldu.
You dealing with the body of cash, or you dealing with the boss? Is there? And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. Will the D J please turn up the bass to the max? Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to The max.
Yeah.
Shake it to the max.
Bad man, she love.
Shake, shake it to the max.
Bad man, she love.
Please just rewind, let me shake it to the max.
She love bad man. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Your pussy fat inna your shots.
Oh, you dealing with the boss?
Yeah. Make you come first, coulda never take a last. Yeah. Like a ball pump up your pussy fast. Skin out the pussy for me, fuck it. Girl, you make it cocky brad. Original girl, some of them a dinner calf, knock off.
And if you hear this song, then go and bend your back. Go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max. Shake, shake it to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
Shen Yang. Caribbean girl, me know for tick, me know for talk. Yeah. Man, I watch my body like say them I watch a match. Yeah. Anything him say them girl, I do it like it's tax. Me make my own money like the girls in movie trap. Classy. Real bad girl, me get nasty. I do whatever I want just because I'm bossy. Yes, I'm the one in charge. Never get my pums and him still fall in love. Yeah. I know any anybody can touch this. Baby, I am not a hoe. Rice and peas, body hotter than jollof. I feel beg a taste anyway you see my pass.
And if you hear this song, then go and bend your back. Go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max. Shake, shake it to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
Don't got to fear, number one in command. I can't.